Sedat Peker'i sürekli tehdit eden, Peker'e nonoş diyen Cenk Çelik kimdir? Cenk Çelik, suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında yayınladığı video paylaşımlarıyla sosyal medyanın gündemine oturmuş ve sosyal medyada kendisini Cenk Çelik Ümraniye şeklinde tanıtarak Sedat Peker'e meydan okumaya başlamıştı. Suç örgütü lideri Sedat Peker, paylaştığı bir videoda kendisini sosyal medya hesaplarından tehdit eden Cenk Çelik hakkında dikkat çeken açıklamalar yapmış ve internet ortamlarında ağır makineli silahlarla ve aynı zamanda resmi üniformalarla fotoğrafları olan Cenk Çelik'in FETÖ'ye karıştığı için TSK'dan ihracına karar verilen Tuğgeneral veya Tümgeneral rütbeli tanıdıkları aracılığıyla hakkındaki videoları çektiğini iddia etmişti. Cenk Çelik öldü mü? Cenk Çelik'in silahlı saldırıya uğradığı yönünde ortaya atılan iddiaların hemen ardından Cenk Çelik öldü mü sorusu gündeme bomba gibi düştü. Sosyal medya hesaplarından sürekli Sedat Peker'e saldırı yönünde paylaşımlarla tanınan Cenk Çelik'in silahlı saldırıya uğradığı öğrenildi. Sokak ortasında silahlı saldırıya uğrayan Cenk Çelik'in kanlar içinde kaldığı belirtilirken, Çelik'in yardımına hemen vatandaşların koştuğu ve kısa süre içinde olay yerine sağlık ekiplerinin sevk edildiği aktarıldı. Cenk Çelik kimdir ve nerelidir? 18 Şubat 1972 yılında doğan Cenk Çelik, sosyal medyada Cenk Çelik Ümraniye ismiyle tanınmaktadır. İstanbul'da yaşayan Cem Çelik aslen Siirtlidir. Zafer Çelik adında bir kardeşi olan Cenk Çelik, kişisel sosyal medya hesaplarından İyi Akıncılar lakabını kullanmıştır. Koyu bir Galatasaray taraftarı olarak ön plana çıkan Cenk Çelik, Sedat Peker ile olan atışmaları ile bilinmektedir. Cenk Çelik, 2020'de düzenlenen hijyen operasyonu kapsamında İstanbul başta olmak üzere 7 ayrı ilde gerçekleştirilen çalışmalarda Sedat Peker'i sosyal medya hesaplarından tehdit eden ve ona meydan okuyan Hanıma lakaplı Güniz Akkuş, Cenk Çelik ve Zafer Çelik'in de aralarında bulunduğu 10 şüpheli ile birlikte gözaltına alınmıştı. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak en güncel paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.